Eşşebab şubetü minel cünun. Şimdi insanların tabi devirleri var ya, çocukluk devri, gençlik devri, delikanlı devri dediğimiz, şebap, delikanlı devri. Tuttuğunu koparır, korku bilmez, aklına geleni ölçmez, nasıl isterse öyle yapmaya çalışır. Bu gençlik devri diyor ki, şubetü minel cünun, delilikten bir şubedir. Delil, işte tımarhanede çeşitli deliler var ya, bu da bir nevidir yani. Gençlik delilikten bir nevidir. Aklına geleni yapar. Halbuki bu delilik lazım değil bize, akıllılık lazım. Gençlik ele hiç geçmez hele. Gençlik Allah'ın büyük bir devleti yine. Onun devresi geçti mi bir kere, 40'ı 50'yi atladı mı, ondan sonra ihtiyarlık devresi başlar. Karnın ağrır, başın ağrır, romatizmeden, şundan bundan kendini kurtarıp da bir Allah'a layıklı bir ibadet yapamazsın. Ama gençlikteki ibadet güneşin ziyası gibidir. Her tarafı böyle ışıldadır. Çok. İhtiyarlıktaki ibadet de yıldızlar gibi fersiz bir ibadettir yani. Zor zorunda yapılan bir şey. Kıymeti yok. Çünkü zaten her şeyden elini mecburi çekmişsin. Mecburi çekilmiş elin. Ondan sonra ne yapacaksın tabii bütün gün uyuyacak değilsin ya. İşte. Ve nisâ'ü. Şimdi ve nisâ hibâletü şeytan. Kadınlar da şeytanın ağıdır. Hani balıkçılar ağ tutuyor, balık tutuyorlar ya, şebeke derler ona. Kuş tutmak için, balık tutmak için, hayvanların, büyük hayvanları yakalamak için çeşitli ağ tertipleri vardır. Bu kadınlar da şeytanın aletidir. Ağ aleti. İnsanları yakalamak için bazı Müslümanlıkta biraz temeyyüz etmek, üstünleşmek isteyen insanları şeytan nasıl kandıracağını şaşırır. Düşünür, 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 nasıl yapayım diyerekten en kolay fırsat kadındır. Kadın vasıtasıyla yenilmeyen erkek pek azdır. Yenilmeyen erkek, baba yiğit derler bunlara, bunlar pek azdır. Ekseriyetle insanlar bunun esiri olaraktan en büyük dert demiş, kadının şerir olması, insanların da onlara muhtaç olmasıdır. Muhtacız. Onlarsız da işimiz olmaz. Olmaz ama onlara uyarsan onlar seni şeytana doğru sevk ederler. Çünkü şeytanın ipin ucu şeytanın elinde. Şeytanın elinde olduğu için onlar da senin onun kucağına yürüter. Gece ibadet etmek istesen, efendi yat uyu şimdi benim de uykumu bozma, beni de rahatsız etme der. Sen de dersin acırsın, hadi uyu bakalım dersin. İşte gündüzün şöyle yapar, böyle yapar. Dünyanın zinetine pek meyyaldirler bunlar. Zinet için bayılırlar. Onun için seni mecbur ederler, bana şu da lazım, bu da lazım. Senin kazancın da ona kifayet etmemiştir. Bu sefer başlarsın sen de hile yollarıyla fazla kazanç kazanma. Bu sefer sen de düşmüşsündür şeytanın tuzağına.
Allah cümlemizi gaflet uykularından uyandırsın da bu tuzaklara düşürmesin Cenab-ı Hak.